Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Bereketü. Evet, ben bugün namaza başladım. Bir adım attım yani Rabbime yakınlaştım. Belki de eksiklerim falan vardır. Bir vakit bu halde kılarak başladım. 5 vakit inşallah. 5 vakiti tam da 5'e 5 yaparız inşallah. Bir vakit başlamak daha mantıklı bence yani ilk defa kılıyorum sonuçta. Bugün 07.07.2020 yani Temmuz'un 7'si 2025. Bu bir anı videosu olarak paylaşıyorum. Yani beğenmeyebilirsiniz yani. Ben hiçbir şey istemiyorum. Yorumlarda isterseniz kendi fikrinizi belirtebilirsiniz. Sıkıntı yok. Önemli olan tabii ki de başlamak yani. Önemli olan başlamak. Yani başlamamaktansa yani başlayıp belki hata yapmış olabilirim. Allah affetsin. Amin. Allah namazımı kabul etsin. Amin. İnşallah. Evet. Öğlen namazıyla başladım. Yani sabaha da inşallah ekleriz. Yani ikinci vakti kıldım öğlen namazı. İnşallah yani sabaha başlarız. Yani 3. 4. 5. bütün vakitleri 5'e 5 yaparız yani. Farz olarak kıldım ikinci vakiti 4 rekat. 4 rekat farz olarak kıldım. Sünnet var evet. İnşallah bunu devam ettireceğim. Allah'ım inşallah bunu yani nasip ederse 5'e 5 vakit tam yani tam kılacağım inşallah. İyi bir duygu, gerçekten iyi bir duygu. Yani gerçekten insan hafifliyor yani, anladın mı? Hafifliyor. Gerçekten hafifliyor. Yani. Yani video bu kadardı. Yani öylesine anı videosu olarak paylaşayım dedim. Yani bunu sizinle paylaşmak istedim. Yani görüşürüz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.